Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'den açıyorum videoyu. Bugün ilk eventime davet edildim. Thriftnmeet diye bir etkinlik arkadaşlar. Kemeraltı'nda bir sürü vintage mağazanın bulunduğu ve herkesin bir araya gelip toplandığı ve tanıştığı bir etkinlik. Şimdi oraya gidiyorum. Şu an Güzelyalı'dayız. Metroya bineceğiz arkadaşımla beraber. Kendisi bir selam versin uzakta. <laughs> Kendisi biraz anksiyetesi var. <laughs> Evet.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme.
Ne kadar kibarsın sen öyle canım benim. <laughs> Birazdan metroya bineceğiz. Kemeraltı'na girince zaten tekrardan açarım kamerayı. Şimdilik görüşmek üzere. <laughs>
Ama gördüm videoyu, <laughs> ne kadar da salak değilim.
İşte belki anlamazsın diye yani aklına gelmez.
Yok yok. Kamerada kırmızı rengi çok güzel görünüyor şu an. Kameran çok güzel ama.
<laughs>
Bunlar şey, siyah beyaz görüntüde kamera arkası parantez içinde.
Yani <laughs> öyle.
Çok çok YouTube izliyorum, ne yapıyorum?
4K. 4K bunlar oğlum. Öyle dur, öyle saç şeye baksana.
Geliyor zaten. Ne olsun Emir Hanım, hep koşturuyor.
Öyle koy, sen dal dal uzağa dal.
Yenge, yenge. Sen sakinleştiricileri acık azaltsan mı?
Nasıl olayım Emir Hanım? Hep koşturuyoruz, hep koşturuyoruz.
Ben niye utanmadım? Sen utandın ilk defa.
Bu sefer de ben utandım.
Filmin devamı yukarıdasını çektin mi?
<laughs> Aynen. Çekmemiş olabilirim. Neyse arkadaşlar, biz şimdi çarşıya girdik, haberiniz olsun.
İnanamıyorum.
Şimdi bir dur, Melina'nın söylediği yazıyı çekeyim. Çok hoşuma gitti orası.
Evet, sen beni tanıştırmadın bir dakika. Ben Melina bu arada.
<laughs> Evet. Ne oldu, bir rahatladın canım? Ama açıldı.
Açıldım, evet. Açıldım.
<laughs> Arkadaşlar kendisi çocukluk arkadaşım Melina işte var bir süredir hayatımda.
Bir süredir.
O 12 senedir falan.
Evet, evet.
Neyse çok şükür iyiyiz, devam ediyoruz.
Neyse, vloga devam edin lütfen.
Canlarım, burada filmin devamı yukarıda diye <laughs> yazıyor. Şimdi böyle çarşıya doğru yöneleyim. Size de göstereyim. Yan bastı zeytinyağı fabrikası yazıyor. O da çok güzel. Arkadaşlar çok güzel ürünler var gerçekten. Hep bu arada bir süredir gelmek istiyordum buraya ve geldiğim için aşırı mutluyum. Melina. Melina bonusun var.
Vintage insanı değilim.
Ne istiyorsan söyle, alacağım.
<laughs> Ay, kayıtta mıyız pardon.
<laughs> Yukarıya da çıkarız.
Ben vintage insanı değilim bu arada. Onu biliyorum. Değilim.
Tamam, hani güzel bileklikler falan filan var ya, ne istersin?
Çok tabii ki teşekkür ederim. Bonusun var.
Biliyorsun kullanırım hemen senin için. Melina. Alayım mı kanka bir tane bundan? İçine sok kanka kameranın, al.
Ama gösteriyorum hayatım neler var.
He tamam. Sonra ben elimi gösteriyorsun sandım. Pardon. Göster, evet.
Kalabalık ortasında Yardım eden aklıma tüküreyim ya, yemin ederim.
Şöyle pardon buyurun. Selam vermek isterseniz. <laughs> Şimdi mikrofonumu da taktım arkadaşlar. Sesim daha net geliyordur. Şöyle yukarıdan göstereceğim. Menine göster kameramanım. Göster.
Kameraman oldum.
<laughs> Göster. Aşağıyı da göster istersen.
Göstereceğim şöyle bir tam tur, tam tur alıyor.
Eğildiğim zaman. Çok güzel ama ya.
Geldik. Bunu açıklamak ister misin?
Efendim?
Neden geldik buraya? Nasıl geldik?
Zaten videonun başında da söylemiştim bu arada. Thriftnmeet etkinliğine davet edildim. Instagram'dan <laughs> yazmışlardı. <laughs> Pardon.
Ama artık utanma.
Tamam.
Gel.
İnsanlar geçince utandım biraz arkadaşlar. Instagram'dan Thrift and Meet'ten mesaj geldi. Davet edildiğime dair bir mesaj geldi arkadaşlar. Ben de tabii ki de seve seve katılırım dedim. Çünkü bu arada gerçekten katılmak istiyordum. Hatta bir öncekine yetişememiştim, bir önceki event'e. Şimdi buna katıldım. <laughs> Zaten gelmeyi çok istiyordum. Sağ olsunlar onlar da davet ettiler. Böyle. Şimdilik buradayız.
O zaman buyurun efendim.
<laughs> Tamam. Daha da yukarı çıkalım. Yukarıda da bir sürü plak şirketi var. Antikacı var. Göster kızım. <laughs> Mesela yapalım. Bir de biz beraber yapalım. Bir tane. Güzel. Bak Menine bu dükkanı çok sevmiştim hayatım. Burada çok şey var yani bayağı dolu. Ve hepsi full antika. Aa dedem falan şaka. <laughs> Geçen aylarda buraya gelmiştim ve buraya girmiştim. Daha yeni açıyorlardı. Şimdi full içerisini dizayn etmişler. Plak zaten çok seviyorum. O ayrı bir olay benim için. Arkadaşlar benim biraz plak sevdam var. Bayağı bir plak sevdam var. Eve de hatta annemle babamın evlilik yıl dönümünde pick-up almıştım falan. Annem asla dinlemiyor bu arada. Onun döneminde olan olduğu için asla ilgisini çekmiyor ve benim çok ilgimi çekiyor. O yüzden bir tane böyle buradan anı kalsın diye belki bir plak alabilirim şimdi. İki kişiyiz. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar başımla Doodle Booth'a geldik. Böyle resmimizi çizecekler. Ama çok tatlı yapmışlar. Çerçeve rengini seç falan diye.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi çıkaracağız resmimizi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Nilgün Hanım.
<laughs> İyiyim sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Çerçevenizi seçebilirsiniz. Siyah beyaz mı?
Tekrardan sorayım. Hikayenizi tekrardan anlatmak ister misiniz? <laughs> Şöyle mikrofon vereyim daha iyi ses çıkar.
Kendi hikayem tabii.
Buyurun.
Ben de Thriftnmeet ekibine yeni katıldım. Onları sosyal medyadan gördüm. Onlar da Doodle Booth fikriyle bana geldiler. Ben de çok mutlu oldum. Yaparım dedim tabii ki de. Şu an buradayım. Böyle sizinleyim.
Ne kadar güzel. Umarım daha uzun bir yolculuğumuz olur. <laughs> Şöyle göstereyim.
Şuradan
Takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Kirlerimiz burada.
Evet.
Ruken'le ben hangisinin Ruken olduğunu anlıyorsunuzdur kıvırcık saçlarından diye düşünüyorum.
Şurada gıvır gıvır saçlar benim arkadaşlar.
Vampir gibi olan benim.
<laughs>
<laughs> Drakula'nın ikinci eşi olarak çıkmışım.
Şimdi Mon Community'de Yapıştırıyoruz. Böyle bir biramızı aldık. Bir yandan da stickerları yapıştıracağız. Kızım sticker verdi bize.
Yapamıyorum ben, rezil olmayalım videoda.
Ya, dur bekle. <laughs> Siz de gelin lütfen istiyorsanız.
Ay.
Çok iyi anlıyorum. O yüzden tutuyorum.
Ay ben de
<laughs> Ya sadece hemen bir soru soracaktım.
Tamam.
Thrift and Meet deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Aklıma ilk ucuz kıyafet geliyor. Evet, en son ne zaman mağazadan bir şey aldım hatırlamıyorum.
Aha.
Ben artık hep buradan giyiniyorum.
Haklısınız. Bir de çok çeşitli ve çok güzel bir yer.
Çok çeşitli ve bana uygun parçalar var. Değişik parçalar var. Mağazalarda bulamadığım parçalar.
Ah, ne güzel. Umarım daha çok şey bulursun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. İyi günler dilerim. <laughs> Sorabilir miyim sizin için de uygunsa? <laughs> Siz bizi çekiyorsanız biz de sizi çekelim o zaman.
Örümcek adamlar birbirini gösteriyor şu an.
<laughs> Yani çok çok.
Genelde orada olan bendim çünkü.
Evet, <laughs> haklısınız. O yüzden bu sefer de bir soralım.
Tamam.
Thrift and Meet deyince aklınıza ilk ne geliyor? Bunu soracaktım.
Biraz gerildim.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
İstiyorsanız hiç kameraya bakmayın. Direkt bana bakın. <laughs> Hiç orada yokmuş gibi.
Benim direkt aklıma böyle şeylik, relax bir ortam geliyor. Hani kendimi çok doğal hissediyorum burada ya.
Evet.
Hani normal hayatta giyinemediğim şeyleri burada giyinip rahatça dolaşmak çok güzel bir şey.
Evet.
Okula giderken bile giyinemiyorum ben.
Evet. Hı hı.
Çünkü böyle bakışları insanların tuhaf oluyor. Burada daha rahat.
Sanki hani aslında çok güzel kıyafetler var.
Çok rahat burada.
Yani insanlar niye öyle bakıyor onu anlamıyorum ama.
Evet. Aslında çok daha özgün kıyafetler var ama evet, herkes hoşgörülü.
Evet. Bir de insanlar da çok tatlı. Gelen insanlar da çok tatlı.
Çok tatlı ya.
Evet. <laughs> Herkes birbiriyle tanışıyor, muhabbet sohbet ediyor.
Çok.
Benim de çok hoşuma gitmiş.
Bir de ben mesela hani fotoğraf çekebilir miyim diyorum. Herkes çok okeyliyor falan. Çok okeyler. Çok mutluyum.
Ay, istiyorsanız bir tane çekin bizi. Eğer sizin için.
Olur.
<laughs> Hadi hemen çekilelim o zaman. Kamera açık kalsın, o da çıksın ya.
Tamam, açık kalsın.
Tamam, buyurun.
Çekiyorum, tamam. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Ben de memnun oldum.
İyi günler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arda'ya da selam verelim. Hoş bulduk. İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin.
Arkadaşım Benayla. Nasıl gidiyor?
Memnun oldum. Aynı mücadele devam. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sana bir soru sorabilir miyim video için?
Tabii ki buyurun.
Thrift and Meet deyince aklına ilk gelen şey. Thrift and Bak tek.
Eğlence.
Başka hiçbir şeye gerek yok.
Tek. Başka hiçbir şey yok.
<laughs> Çok sağ ol. Çok.
Uzatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
<laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bye bye. <laughs> Bye bye. Çok güzel. Burada evet çok güzel tarzınız var gerçekten. <laughs> Rica ederim. Thrift and Meet deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Samimi bir ortam.
Gerçekten herkesin söylediği bu bu arada.
Evet.
<laughs> Yani
Çok güzel, safe bir ortam yani.
bir de herkes çok güler yüzlü, çok hoşgörülü. O yönden de çok iyi bence.
Evet. Samimiyet.
Evet evet. Çok sağ olun. Çok...
Daha önce biz ilk defa katılıyoruz.
Hı hı.
Biz normal stand olarak katıldık. İlk defa duyduğum için çok bir fikrim yok.
Hı hı.
Ama buranın organizasyonu yapan arkadaşlarım aslında benim okuldan arkadaşlarım çıktı.
Öyle mi?
<laughs> Aynen öyle.
Ah ne kadar güzel.
Öyle bir yakında oldu.
<laughs> Ya ben kendileriyle tanışmadım. Kendileri de beni davet etti ama yani ben de çok beğendim. Gelmek istiyordum. Üzerine davet ettiler sağ olsunlar.
Biz de işte ilk defa geldik.
Gelmiş bulundum.
Gayet güzel, sıcak, samimi bir ortammış. Çok hoşumuza gitti diyelim.
Ay iyi. Ah, ne güzel. <laughs> Aman aman.
Düşmedi. Heh, tamam.
Basma, al kırdım kırdım.
Kime sorabiliriz?
Ruken bana sormuyor.
Aa, pardon.
Kameramanlara sor.
<laughs> Kameramana sormadım. Arkadaşım alındı. <clears throat> Thriftnmeet deyince aklına gelen ilk şey.
Öncelikle herkese merhaba. Benim aklıma, ben açık sözlü bir insanım.
Tut aşkım.
Hiçbir şey gelmiyor. Çünkü kötü anlamda değil tabii ki bu. Ben ilk defa böyle bir vintage mi denir?
Hı hı.
Böyle bir yerde bulunuyorum.
Vintage mağaza.
Ruken sayesinde. Beni sosyalleştiriyor kendisi. Teşekkür ediyorum kameralar önünde.
İyi ki varım.
İyi ki varsın. Hiç normalde vintage şeyler benim tarzım değildir.
<laughs>
Ama bu ortamla ilgili söyleyebileceğim tek şey sosyal anksiyetemi yenebildiğime göre <laughs> bence çok samimi.
Arkadaşlar.
Bence herkesin de söylediği şey buydu.
Evet. Evet arkadaşlar, insanlar gerçekten çok samimi. O yüzden Melina'nın gelmesini de çok istedim bir yandan.
Evet. Hiç sosyal anksiyete sıfır. Herkes birbiriyle aşırı samimi. Hiçbir sıkıntı yok. Her türlü ilgi alanına müzik, resim, sanat, işte bir şeylere baskı yapma.
Hı hı.
Ya bu konuda bilmiyorum. Teşekkür <laughs> ediyorum beni böyle bir etkinliğe davet ettiğiniz.
Geri zekalı.
Görevime devam ediyorum şimdi. Buyurun mikrofonu.
Evet, mikrofonu geri veriyor. Ay pardon, kamerayı geri veriyorum. Yeter artık, çok konuştu. Hadi, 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 hadi yukarı. Neyse yukarı çıkalım, biraz oraya soralım. Hadi bakalım. İstiyordum.
Ha.
Benim hiçbir şey gelmiyor şu an. <laughs> Umarım senin geliyordur.
Buradaki olay. <laughs> Tanışma, kaynaşma diyebilirim.
O da güzel. <laughs> Gerçekten öyle. Hem mağazaları görüyorsun, hem eşyaları görüyorsun, hem de insanlarla kaynaşmak da çok iyi ve
Onun için herhalde. Evet. Evet, alışveriş ama daha güzeli kaynaşma bence.
Pazarla ilgili ben antikacıyım burada. Gayet güzel yani, problem yok. 10 numara insan giriş çıkışı.
Tamam.
Yani herkes ekmeğinde, işinde, gücünde yani, ne diyeyim.
Herkesin söylediği o zaten. Çok güzel bir ortam. Herkes birbiriyle kaynaşıyor zaten.
Evet. Ya vallahi bilmiyorum artık herkes birbirine kaynaşıyor mu?
Onu söylüyorlar.
Yani biz üçümüz bir kaynaşmacı halindeyiz yani.
En güzel. <laughs> Yakınlarla.
Yani.
Deyince Thriftnmeet çok güzel etkinlikler yapıyor.
Evet.
Hanı hareketlendiriyor. Her zaman renkli güzel organizasyon demek benim için.
Hı hı.
Ben sokak hayvanlarına bağış yapıyorum.
Hı hı.
Normal günde de her zaman açık. Thriftnmeet'in olduğu günler çok güzel bağış toplanıyor, onu biliyorum. O yüzden bütün kediler ve köpekler adına teşekkür ediyoruz.
Ah, ne güzel. <laughs> Hı hı.
Çok sıcak bir ortam ve tüm toksikliğinden arınmış bir aile gibi.
Bence <laughs> en böyle güzel cevaplardan, böyle en aykırı ve çok güzel cevaplardan veren sizdiniz. <laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka söylemek istediğiniz bir şey varsa reklamınızı da yapabilirsiniz, hiç önemli değil. YouTube'a yayınlayacağız.
Reklam yapayım mı?
Ay, yapın yapın istediğiniz kadar.
<laughs> Benim ayrı bir reklam yapabilirim.
Tabii tabii, buyurun istediğiniz kadar.
Ya şu an İzmir'deki kadın olarak ayrılmasını sevmiyorum her şeyin ama İzmir'deki ilk demeyeyim, tek kadın rock grubunun vokaliyim ben.
Hı hı. Aa, hemen takip edeceğim.
Fiora. Lütfen.
Evet.
Fiora alt band.
Tamamdır. Yarın çıkacak mısınız?
Perşembe günü konserimiz var. Bekleriz hepinizi.
Tamamdır. Nerede olacak?
Klipte.
Çok güzelmiş.
Yani kameraya da gösterelim.
Şu an <laughs> şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle buyurun. Siz elinizde tutun böyle. Buyurun. <laughs> Fiora Band diye. Arkadaşlar şimdi Antikacılar Çarşısı'ndan da çıktık. Bugünlük Kemeraltı Antikacılar Çarşısı serüvenimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Belki videonun devamı da olabilir, bilemem. Melina ile ne yapacağımız hiç belli değil arkadaşlar. <laughs> Melina görüşürüz Ebacığım.
Görüşürüz.